Yeni videoma hoş geldin. Dikkat, bu videoda birden fazla klavye bulunuyor. Şu anda elimde 5 tane klavye var. 5'i de farklı model değil. Bu 5 içerisinde 2 farklı model bulunuyor ama farklı renkler var. Şöyle göstereyim. Güzel bir video olacak. Ne verim abime? Buyur abim. Bir süredir kullandığım klavyelerden bir tanesi olan Attack Shark'ın K86 modeli ve K85 modeli. Ben bu iki modeli aralıklı olarak bir süredir kullanıyorum. K86'nın kutusundan neler çıkıyor baktığımız zaman 2 adet yedek switch, tuş ve switch sökme aparatı, hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu ve ortalama 1,5 metreye yakın USB-C kablo çıkıyor. K85 modelinin kutu içeriğine baktığımız zaman tuş ve switch sökme aparatı, tip C kablo çıkıyor. Bu arada K86 modelinde de stickerlar çıkıyor. Bunu söylemeyi unuttum. K86 modelinde benim elimde 3 tane var. Üçü de farklı renk. Toplamda 4 farklı rengi bulunuyor. Bunlar Retro Gri, Retro Blue, Lavender Blue ve Moonlight renkleri var. Renk seçenekleri gerçekten güzel. Özellikle de retro renkleri benim favorim. K85 modelinde de 3 farklı renk seçeneği var. İkisi benim zaten elimde. Gri, mavi ve siyah rengi var. Grisine baktığımız zaman biraz daha retro tasarıma sahip. Aslında klavyelerin tasarımsal olarak her iki klavyeden de bahsediyorum. Retroya daha ağırlıklı. Hem yapısal olarak hem de renk olarak. 86 modelinin ESC tuşunun yanında bildirim ledleri var. Caps Lock, Windows kilit tuşu ve pil ledleri mevcut. K85 modelinin Enter tuşunun yanında sağ tarafında Caps Lock, işletim sistemi ve Windows kilit tuşu led aydınlatmaları yer almakta. Her iki klavyenin arka tarafına baktığımız zaman çift kademeli yükseklik ayakları bulunuyor. Her birinde de kauçuklar mevcut. K86 modeli kablosuz bir model olmasına rağmen adamlar arka tarafına kablo yolu yapmışlar. İster sağdan soldan ve ön taraftan kabloyu bu yoldan geçirerek kablo karışıklığını ortadan kaldırıyorsunuz. Özellikle de sağ ve sol tarafta olması güzel. Ama nitekim elimizdeki klavye kablosuz klavye. Bir kablosuz klavye bu kadar güzel kablo yolu olması gerçekten şaşırtıcı. K85 modeli kablolu bir model olmasına rağmen orada herhangi bir kablo yolu yok zaten. Tip C portu da arka tarafında direkt olarak yer alıyor. K86 modelinde ise Tip C portu hemen altında yer alıyor. Kablosuz bir model olduğundan dolayı bu klavyeyi şarj takmak istediğiniz zaman veya da kablolu kullanmak istediğiniz zaman K85'teki kadar kolay kablo takma durumu yok maalesef. Biraz sizi uğraştırıyor. K85 modeli masada dururken rahat bir şekilde bakmadan da kabloyu takabilmek mümkün. Bu arada simetrik değil, tam ortalamamışlar. Tip C portu biraz daha sağ tarafa yakın. Simetri hastaları bunu görmesin. K86 modelinde de Tip C yuvası hemen ayağın altında yer alıyor ve mıknatıslı bir yapıya sahip. Kolay kolay düşmüyor. Özellikle taşınabilirlik anlamında konforlu bir klavye diyebilirim. K86 modeli isminden de anlaşılacağı gibi üzerinde 86 tuşu barındırıyor. Resmi kaynaklarda %75'lik forma sahip olduğu söyleniyor. Evet, %75'e yakın bence. Aslında bu klavye tam %75 değil, TKL klavye olarak nitelendirebiliriz. Asıl %75 klavye K85 modeli. Elimde Logitech'in G915 TKL modeli ile K86'yı yan yana getirdiğim zaman aslında K86'nın bir TKL klavye olduğunu yakından görüyoruz. X85 modeli ise Gerçek bir %75 klavye. Böylelikle de K85 modeli daha kompakt ve mini bir tasarıma sahip. Çok mini değil. Elbette %65 klavye veya %60 klavye değil ancak K86'ya göre daha kompakt bir yapıya sahip. Her iki klavyede de double shot PBT keycaps'ler yer alıyor. Yine aynı şekilde gasket montaj sistemine sahipler. Özellikle yalıtım noktasında her iki klavyede hemen hemen aynı yalıtım sistemine sahip. Ancak K86 modeli bir tık daha dahili stabilizasyonu iyi diyebiliriz. Önceden yağlanmış stabilizasyonlarla da geliyor. Aslında buradaki double shot iki tuşunda preslenmiş hali diyebiliriz. Zaten bunu net bir şekilde keycaps'lere baktığımız zaman anlayabiliyoruz. Her iki klavyede de RGB aydınlatma bulunuyor. Ancak K86 modelinin sağ ve sol taraflarında da alt tarafa bakacak şekilde RGB aydınlatma konumlandırılmış. Yani yan taraflarda da RGB aydınlatma mevcut. Ancak K85 modelinin sadece tabanında bir aydınlatma var. Her iki klavyenin RGB aydınlatmasını da yazılım üzerinden özelleştirebiliyoruz. Ve tabii ki K86'yı diğer modelden ayıran en temel özelliklerden bir tanesi de üzerinde bulunan bu LCD ekran. Bu ekranda 1.2 inçlik bir boyuta sahip ve yanında da ses tekerleğimiz var. Aslında bu tekerlek hem ses tekerleği hem de bu ekranı kontrol etmemiz için gereken bir kontrol tekerleği. Bu ekrana yazılım üzerinden animasyonlar ekleyebilirsiniz. Bunun haricinde saat, takvim, bağlantı modları, RGB aydınlatma modları, aydınlatma parlaklığı, aydınlatma hızı ve aydınlatma için tek renk modları da yer almakta. Aslında yazılıma gerek kalmadan tüm her şeyi bu ekran üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Elbette Fn tuşunu kullanarak farklı farklı kısa yollarla birlikte de bu özelleştirmeleri yapabilmek mümkün. Örneğin parlaklık hızını yine Fn tuşuyla yön tuşlarını kullanarak yapabiliyoruz. Ben böyle küçük ekranlı klavyeleri seviyorum. Tekerlekle birlikte ekran üzerinden tüm özelleştirmeleri yapabilmek gerçekten güzel oluyor. Buradaki tekerlekte CNC kesim olduğunda altını çizelim. Metal bir knob kullanılmış. K85 modelindeki knob ise alüminyum medyan bir yapıya sahip. Burada da sadece ses kontrolü yapabilmek mümkün. Her iki modelinde aydınlatmaları maalesef keycaps'lere vurmuyor. Yani lazer bir kesim yok harflerde. Sadece tabanı aydınlattığını ve keycaps'lerin çevresini aydınlatıyor diyebiliriz. Özellikle loş ortamlarda ben denedim. Daha düşük bir görünürlüğü var. Ancak kullanılabilirlik anlamında eziyet çekmiyorsunuz. Diğer incelediğim klavyeleri X65, X82 bu tür klavyelerde genellikle Türkçe tuş dizilimi yoktu. Yine K86 ve K85 modelinde Türkçe tuş dizilimi yok. Zaten küçük enter'ı görüyoruz. Ama burada Türkiye'de satılan, özellikle meğergaming.com üzerinde satılan K85 ve K86 için konuşuyorum. Keycaps'lerde bir baskı var. Türkçe karakterlerin olması bence güzel olmuş. Elbette simetrik olarak diğer tuşlardan daha küçük, en azından İngilizce tuş dizilimine sahip bir klavyede Türkçe karakterleri görmek güzel olmuş. Her iki klavyede hot swap özelliğine sahip. Yani switchleri sökülüp takılabiliyor ve isterseniz de farklı switchler takabilmek mümkün. Ancak K85 modeli manyetik switchlere sahip olurken K86 modeli ise normal mekanik switchlere sahip. K86 modelinde Blue Whale switchler yer alıyor.
Switch'i söktüğümüz zaman da altında iki pini görüyoruz. K86 modeli 3 ve 5 pinli switchleri de destekliyor. Aklınızda bulunsun, belki klavye alırsanız ilerleyen zamanlarda farklı switchler alıp takabilirsiniz. K86 modelinde bulunan bu Blue Switch'e yakından baktığımız zaman Attack Shark'ın bir logosu mevcut. Anladığım kadarıyla K86 modelinde Attack Shark tarafından özel bir switch kullanılıyor. Daha öncesinde incelediğim Attack Shark modellerinde bu switch'e rastlamamıştım. Zaten çoğu manyetik switch'ti aslında ama mekanik switch'lerde ilk defa rastladım. K85 modelinde bulunan manyetik switch ise outemu switch, pembe switch olduğunu görüyoruz. Bu manyetik switch'in tetikleme noktasında ayarlayabiliyorsunuz. Yazılıma detaylıca bakacağız ama yazılım üzerinde 0.2 mm ile 3.8 mm arasında tetikleme noktası ayarlayabiliyorsunuz. Aslında burada manyetik switch ile birlikte birçok özellik de gelmiş oluyor. Mekanik switch'li K86'da switch özelliği böyle bahsedebileceğimiz kadar yok. Ancak manyetik switch'li K85 modelinde Rapid Trigger, DKC, Dead Zone gibi özellikleri beraberinde getiriyor. Bu saydığım özellikleri de yine yazılım üzerinden ayarlayabiliyoruz. K86 modelinde 3 farklı bağlantı modu bulunuyor. Bunlar Bluetooth, 2.4 GHz wireless ve kablolu. K85 modelinde ise sadece kablolu bağlantı bulunuyor. Bu arada K86 modelinde bulunan bu knob sadece ekranı kontrol etmek için kullanmıyoruz. Fn tuşuyla buna bastığımız zaman Windows'un ses ayarlarını da yönetebiliyoruz. Her iki klavyeyi de hassas teraziyle tarttığım zaman K86 modeli 788 gram çıkarken K85 modeli ise 711 gramlık bir ağırlığa sahip olduğunu gördüm. Her iki klavyenin yazılımını dilerseniz indirebilirsiniz, dilerseniz web tarayıcısı üzerinden giriş yapabilirsiniz. Ben genellikle web arayüzünü tercih ediyorum. Şimdi de gelin her iki klavyenin de bir yazılımına bakalım, ne var ne yok.
Evet, bu adrese giriş yaparak hem K85 hem de K86'nın web yazılımına erişebiliyoruz. Her iki klavye de şu anda bilgisayara bağlı. USB kısmı K85, 2.4'e tıkladığımız zaman ise K86'ya geçiş yapıyoruz. Arayüzler hemen hemen aynı. Hemen hemen değil, tamamen aynı. Sadece K86 mekanik switch'e sahip olduğundan dolayı özellik bakımından biraz daha az sekme var. K85'te ise bu sekme oldukça fazla. K85'te manyetik switch, K86'da mekanik switch olduğundan dolayı bu durum böyle. Bu arada daha öncesinde incelediğim manyetik switch içeren Attack Shark'ın klavyeleriyle aynı arayüz olduğundan dolayı böyle çok detaylıca girmeyeceğim. Biraz daha yüzeysel bir yazılıma göz atacağız. Detaylıca girdiğimiz zaman özellikle de video gereksiz uzayabiliyor. CTRL Alt Shift Win tuşlarını kullanarak tuş kombinasyonları oluşturabiliyorsunuz. Klavyenizdeki tuşları kullanarak. Makro ataması için buradaki kaleme tıkladığımız zaman da zaten makroya götürüyor bizi. Klavyede istediğiniz tuşa tıkladığınız zaman burada medya atamaları gerçekleştirebilirsiniz. İşte başlat, durdur gibi. Mouse işlevliği de atayabiliyorsunuz. Bu da güzel. 3 farklı profil ataması yapabiliyoruz sağ taraftan. Klavyenin kalibrasyonunu da yapabilmek mümkün. Ve tabii ki manyetik switch'in asıl olayı Rapid Trigger gibi özelliklerin bulunması. Burada basım mesafesine kadar her şeyi ayarlayabiliyorsunuz aslında. Burada milimetre cinsinden switch'in basım şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Tüm tuşları aynı mesafede kullanmak isterseniz buna tıklayabiliyorsunuz. İstemediğiniz zaman da sadece WASD gibi tuşları kullanmak istiyorum ben bu ayarda derseniz üzerine tıklayarak tuşlar özelinde de özelleştirme yapabiliyorsunuz. Ve tabii ki yaptığınız Tuşların da buradaki test ekranı kullanarak tuşa ne kadar bir şiddet uygulayıp basım işlevlerini gerçekleştiriyor. Bunu kontrol edebiliyoruz. Hot swap bir klavye olduğundan dolayı farklı switchleri de kullanabiliyorsunuz. Advanced kısmına geldiğimiz zaman ise ilk baştaki iki ayar bulunuyor. Burada makro ve kombinasyon, DKS, MT, TGL, Snap Key gibi özellikler de mevcut. Bunları çok detaylıca girmeyeceğim çünkü gerçekten uzayabiliyor. Bunları daha önceki videolarda bahsettim. Yukarıdaki FN kısmından da FN tuşunu, yani fonksiyon tuşunu kullanarak da farklı tuş atamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Aydınlatma kısmına geldiğimiz zaman da 20'den fazla bir aydınlatma modu var. Sağ taraf, sol taraf, yön, hız, parlaklık seviyesi gibi birçok aydınlatma özelliği bulunuyor. Burada da kendi aydınlatma modunuzu oluşturabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. K86'ya geldiğimiz zaman yine 3 farklı profil ataması yapabiliyorsunuz buradan. Manyetik switch yerine mekanik switch olduğundan dolayı burada K85'teki gibi ayar sekmesi yok. Sadece tuş ataması ve makro ayarları bulunuyor aslında. Burada Deep Note uyku modunu ayarlayabiliyorsunuz ve tuşların hassasiyetini 1 ila 10 arasında ayarlayabilmek mümkün. Yine FN ayarları var. FN tuşuyla birlikte farklı kombinasyonlar oluşturabiliyorsunuz. Makro kısmı da bildiğimiz gibi. Bu klavyeyi K85'ten özel kılan detaylardan biri de elbette burada bulunan LCD ekran. Görsel oluşturabiliyorsunuz. Örneğin siz bilgisayarınızda bir görseli seçtiniz ve klavyeye yüklemek isterseniz Upload Picture diyoruz ve burada bir uyarı çıkıyor. Kablosuz modda aktarım yapılmıyor. Kablolu moda geçin diyor. K86'yı kablolu olarak taktım. Şöyle tekrardan aynı tuşa bastığım zaman klavyeye görsel yüklendi. Şu anda ekranda da görüyorsunuz, aynı görseli klavye ekranı üzerinde de görebiliyoruz. Kendi tasarımlarınızı da oluşturabiliyorsunuz. Örneğin bakın şöyle saçma sapan çizgiler yapabiliyorsunuz. Çok farklı frame oluşturabiliyorsunuz. Ekran özellikleri bu şekilde aslında. Aydınlatma kısmı da yine K85'te olduğu gibi aynı, birçok farklı aydınlatma modu bulunuyor. Hız, yön, parlaklık ayarlarını da yapabiliyoruz. Yine istediğiniz renk ayarı da yapabilmek mümkün. Share kısmına geldiğimiz zaman klavye ekranına farklı farklı animasyonlar indirip kullanabiliyorsunuz. Bunlar tabii ki farklı kullanıcıların sunduğu paylaşımlar. Sizler de indirip kullanabilirsiniz. Mesela şuradaki arabayı bir indirelim. Bu arada artı 18 içerikler de var. Ona dikkat edin. Animasyonu klavyenin ekranında da indirip kullanabildim şu anda gördüğünüz üzere. Yazılım yine diğer yazılımlarla aynı. Klavyelerle ilgili tüm her şeyi bir program indirmeden web arayüzünden özelleştirebiliyoruz. Yazılımlar da bu şekilde.
K86 modelinde gasket artı treble foam ile daha tok yazım sesi bizlere sunuyor. Ancak K85 modelinde manyetik switch ile hızlı ve kıvrak yazım imkanı da sunmakta. Aslında her iki klavyede tok sese sahip. Ancak kendimi vererek böyle sesi dinlediğim zaman elbette manyetik switch bir tık daha kulağa hoş geliyor. Şimdi gelin bu switchlerimin sesine yakından bakalım.
K85 modeli kablolu olmasına rağmen manyetik switch ile birlikte daha çok dikkatimi çekti. Özellikle de kullanımı ve sesini çokça sevdim. K86 modeli kablosuz ve daha kullanışlı, özellikle de taşınabilirlik anlamında daha konforlu bir deneyim bizlere yaşatıyor. K85 modeli tam %75 klavye olmasından dolayı da masada daha kompakt durduğunu söyleyebilirim K86 modeline göre. Kısacası K86 çok yönlü kablosuz kullanımı ve konfor arayanlar için bir model. K85 modeli ise FPS veya rekabetçi oyunlarda tepki ve hassasiyete önem veren kullanıcıların tercih edebileceği bir model. Benim kafamı karıştıran aslında burada bağlantı noktası. Manyetik switch'te olan K85 kablolu model ama switch olarak daha çok cezbediyor beni. K86 modeli ise kablosuz bir model ancak orada da mekanik switch olması biraz kafaları karıştırıyor açıkçası. Bu iki model arasında kararsız kalıp hangisini almak istiyorum derseniz de en çok ağır basan özelliği tercih etmeniz lazım. Mekanik manyetik switch mi yoksa kablolu kablosuz kullanım mı? Tercih sizin. Kendi tercihlerinizi de yorumlarda bekliyorum. Açıklama kısmına da ürünle ilgili tüm linkleri, bulabildiğim her şeyi paylaşmış olurum. Bu arada meğergaming.com üzerinde de Pyro indirim kodunu kullanarak %5 indirimden yararlanabilirsin. Buna ek olarak meğergaming.com'da Attack Shark, Lamzu gibi niş markaların oyuncu ürünlerine de göz atabilirsin. Yeni bir kanal olduğumdan dolayı desteklerin oldukça önemli. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.